Değerli dostlar, Çocuk ve Biz'den merhabalar. Bugün biliyorsunuz üç ayların başlangıcı Recep ayındayız. Bu ayda ben bir dua ile başlamak istiyorum. Öncelikle efendim Hazreti Muhammed'in ahlakı, Hazreti Süleyman'ın saadeti, Hazreti Eyyub'un sabrı, Hazreti Yusuf'un güzelliği, Hazreti Hamza'nın cesareti, Hazreti Ömer'in adaleti, Hazreti Ali'nin bilgisi ve yüz yirmi dört bin peygamberin duası sizinle olsun sevgili seyirciler. Evet, Çocuk ve Biz'de İbrahim Hocam'la bugün ailede eşler arası takdir ve övgü, onay sözlerini konuşacağız. İbrahim Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hiç olmadı bu dua. Ee, şimdi böyle desem hoş olur mu? Olmaz değil mi?
Dualar çok güzeldi çünkü.
E, dualar e, bir kere e, ben beklemiyordum. E, güzel bir dua oldu.
Evet.
Şimdi biz çoğu zaman işte bundan kaybediyoruz.
Allah razı olsun.
Bundan kaybediyoruz. E, diyelim ki çok hoş olmadı. Hoş, ya ne oldu? Hoş olmadı da dünya mı yıkıldı? Yani masa mı devrildi? Ee, bu güzel sözleri esirgiyoruz.
Değil mi?
Güzel sözleri. Bir daha isteyeceğim.
Bir daha okuyalım, evet. Hazreti Muhammed'in ahlakı, Hazreti Süleyman'ın saadeti, Hazreti Eyyub'un sabrı, Hazreti Yusuf'un güzelliği, Hazreti Hamza'nın cesareti, Hazreti Ömer'in adaleti, Hazreti Ali'nin bilgisi ve yüz yirmi dört bin peygamberin duası sizinle olsun, ailelerinizle olsun. Bizim ailelerimizle de bizimle olsun inşallah.
Peki bu duada bizi etkileyen ne oldu şimdi? O peygamberlerin, o büyüklerin en güzel vasıfları ortaya çıkmış oldu.
Vasıflarını, evet.
Şimdi gelelim bizim bugünkü programımıza. Bizim eşimizin en güzel özelliğine. Şimdi var ya en güzel özelliği.
Mutlaka bir özelliği var, değil mi?
Biz niye onu ortaya çıkarmaktan, çıkarma konusunda cimrilik yapıyoruz?
Bilakis hep aksi şeyleri söylüyoruz.
Tabii.
Yanlış giden hatalı şeyleri söylüyoruz. Pek çok güzel haslet varken gözümüze o bize çirkin gelen şeyi öne çıkarıyoruz.
Neden öyle yapıyoruz? Düzelsin diye.
Düzelir mi hocam peki? Sürekli yanlışı hatayı söyleyince düzelir mi?
Yani evet, şimdi e, ehliyet alırken e, ya normal bir ilkokul mezunu şoför. Demek ki kursunu almış. Hocam oluyor ha. Oluyor, güzel oluyor.
Yani bunu söylüyor. Şimdi e, olumlu olumluya bakarak hareket etmek.
Evet.
O, şimdi olumluya bakarak karşımızdaki insanı teşvik edersek ne olur? Bir adım daha atmak için gayret gösterir karşıdaki insan. Şimdi bir hanımefendi aklıma geldi. Ee, adamcağız bizzat kendileri anlatıyor bunu bir dergide. Ee, trende çalışıyor. Yani e, lokomotif kullanıyor. Ama artık iş hayatının veya yorgunluğun tesiriyle mi neyi e, pek yüzü de gülmüyor. En sonunda iltifat etmeyi uygun görmüş hanımefendi. Ben buna nasıl iltifat etsem acaba? Demiş ki e, lokomotif yüzlüm hoş geldin. E, şimdi damardan yakalamış. Hoşuna gitmeyebilirdi ama e, ondan sonra yüzünde bir e, e, güzellik olmuş. Yani tebessüm belirmiş. O da ona vagon gözlüm demeye başlamış. Hanımına vagon gözlüm diyor. Artık ondan sonra da gidiyor. Yani lokomotif yüzlüm, vagon gözlüm.
Yani herkes için e, uğraştığı şey neyse onunla birbirine hitap etmesi, onunla güzel görmesi, değil mi?
Evet.
Hani bir şey anlatmıştım ya İbrahim Hocam. Benim bir hocam güzel bir dizi seyrediyorduk. Bir gün eşime, orada bir padişah eşine nur aynım gibi, yanlış da hatırlıyorum, böyle çok güzel bir hitapta bulundu diyor. Eşime döndüm, sen niye bana böyle hiç şimdiye kadar böyle bir şey söylemedin? Güzel bir söz duymadım senden dedim diyor. O da avı seven, avcılığa çok meraklı biriymiş. Sen de benim demiş, e, ha, sen beni ne kadar seviyorsun peki demiş. Böyle güzel bir söz duymak için ben seni kaz kadar seviyorum demiş.
Evet.
Yanılmıyorsam böyle bir şey.
Hmm.
Yani e, avcılar için o çok önemli bir hayvanmış.
Neyi avlıyorsa
Yani neyle meşgulse onunla da hitap edebilir. O ona güzel görünebilir. Yani birbiriyle mukayese etmemek açısından.
veya veya kekliğim diyebilir.
Yani evet, evet.
Keklik avlıyorlar yani. <laughs> Yani buna benzer e, insanların hayatlarında eşlerine buna benzer durum olmalı. Hani biz e, diyoruz ya e, monotonluğun giderilmesi lazım evlilik hayatında. Monotonluğun. Standart bir hayat var. Eve geliş gidiş saatleri belli, yemek saatleri belli, televizyon seyretme vesaire belli. Monoton bir hayat. Ondan sonra birileri de kıpırdama başlıyor yavaş yavaş. Ee, yani yan çizme diyelim, ailevi hayattan bir e, çıkış Allah muhafaza başlayabiliyor. Ne yapılması lazım? Monotonluğun giderilmesi lazım. Ha tamam, e, vagon gözlüm dedin veya kekliyim dedin neyse de dedin durdun da e, ya bir de değiştir. Karşıdaki insan da e, bir değişiklik arzu edebilir. Yani yenilik, değişiklik isteniyor. E, bize de bazen diyorlar ya hocam yani televizyonda bir gelişme yok. Samimi olanların bir kısmı demesi. Yani eğer aynı insanlar hep konuşup durursa, yeni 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 insanlar gelmezse insanlar bunu söylüyor. Demek ki televizyonda da radyoda da da insanlar değişiklik istiyor. Aile hayatında da e, değişiklik lazım. O zaman çerçevemizi şöyle bir iyi çizelim. Aile hayatında azarlama yerine, kötü sözler yerine takdir sözleri, onay sözleri.
Bilakis daha ziyade hep eksiği görme söz konusudur.
Takdir sözleri. Evet, yani
Değil mi hocam? Oysa hocam bütün gün iş dışarıdasınız.
evet.
Daha ziyade beyler, daha ziyade. Şimdi artık hanımlar da hani çalışıyor ama daha ziyade çalışan beyler. Bütün,
Çalışmayanlar da pek eve girdikleri yok ya çoğunun. Evet.
yani şunu demek istiyorum. Birbirlerinden ayrılar.
Evet.
Bütün bir gün.
Tabii.
Akşam birkaç saat birlikteler. Ve zamanın çoğu da sonra yine uykuda geçiyor. Bir hafta sonu belki beraber olabiliyorlar çoluk çocuk ailecek.
Evet.
Az bir zaman birlikteler. Bu az bir zamanı da kaliteli ve değerli geçirmek. Güzel olan, evliliği tazeleyen, sevgiyi, muhabbeti, saygıyı artıran sözler bunun için çok önemli, pekiştiricidir.
Evet.
Bir söz bir kalbi fethedebilir.
Yani e, olumsuz ifadelerle eşimizi değiştirmeye kalkarsak değişmez. Ölçü bu. Neyle değişir? Takdir ve övgü. Yani yaptığı bir davranışı ta, e, ya hep de mi yapacağız? Hayır efendim. Yani bizim işimiz gücümüz. O zaman o e, tırnak içinde hoş olmayan yağcılığa girer. Biz zaten bunu istemiyoruz ki. Şimdi e, bizim Hazreti Ebubekir gibi büyüklerimiz olsun, e, tasavvuf büyükleri olsun, e, şeyden e, böyle fazla övgülerden hoşlanmazlar. E, bunun bir hikmeti de şöyle, yani hani makamdaki, mevkideki insanlara övgülerin altında çoğu defa menfaat beklentisi yatar. Yani o büyüklerimiz bu yolu tıkıyorlar. O yani dal kavukluk konusunu daha hani işlemiştik ya, o orada olduğu gibi dal, dal kavukluğa meydan yok. Eşin eşe dal kavukluğunu da meydan meydana getirmeye gerek yok. Yani eş, hanımefendi, ev hanımı da e, adamdan da bir şeyler beklenti içindeyse o beklenti içinde olarak e, beyine iltifat edip durmamalı.
Yani e, övecek.
Bunu alışkanlık haline getirmeli. Bunu normal hayatında
Ya, ya normal normal standart hayatında takdir olmalı. Yoksa zaten o meydana çıkar, belli olur.
takdir olmalı.
Yani beklentileri vardı. Beklentileri vardı. Ya sen ne kadar hoşsun. Yani gözlerinin bu kadar farkında değildim şimdiye kadar. Allah Allah. Memleketin en yakışıklı adamısın sen. Başladı Allah Allah. Ya bu herhalde bir şey isteyecek.
Bu suniliğe kaçar.
Bu, bu suniliğe kaçıyor.
Bu muhabbeti pekiştiren bir şey de değildir zaten.
Ha değil. Bizim hani bizim ne olduğumuz belli. Ne olduğumuz belli derken e, kötü adam da değiliz canım yani kötü hanım da değiliz biz. E, bazı güzel vasıflarımız var. O güzel vasıflarımızın öne çıkarılması başka bir olumsuz vasfımızın da güzel vasıf haline gelmesine sebep olabilir. Yani bunun gayreti içinde bulunmalıyız. Bunu yaparken de mesela şöyle diyelim, hangi yemeği iyi yaparsınız siz? Hadi bakalım bir soru. Bir gün davet beklemiyorum yani. <laughs> Söylemeyecek herhalde Hatice Hanım. Mesela diyelim ki e, kabak tatlısını çok iyi yapıyorsunuz.
Evet, şimdi Ömer Bey iyi yapıyor diyormuşum.
<laughs> Öyle mi? Ha, bazen e,
<laughs> Eş dost bilir, kabak tatlısını o iyi yapar.
o, o mu iyi yapar?
Evet, güzel yapıyor.
Ha çok iyi oldu şimdi. E, bak hiç e, e, mesela e, ya Ömer Bey e, o geçenlerde kabak tatlısı yapmıştın ya. Tadı damağımda kaldı. Şimdi bu nedir? Bu bir takdirdir.
Evet, evet.
Bu bir övgüdür. Ve biz başka zaman çocuklara olan takdirlerimizi belirtirken kralım benim, kraliçem benim, prensesim benim, evet, prensim benim demeye gerek yok. İnsanları bütünüyle övmeye de gerek yok. Çünkü insanlar bütünüyle övgüye layık değildir. Bütünüyle övgüye layık değildir. Çünkü mükemmel insan yoktur.
Hocam yanlış bir hatası var.
Evet.
Diyelim ki eşimiz yemeği tuzlu yapmış. Ama güzel de bir sofra hazırlamış, yemek vermiş.
Evet.
Fakat bey de tuza takmış, kızacak. Nasıl ifade edebilir onu?
Ee, yani onu ifade etmesine gerek yok ki.
Yani
Eğer ha ideal söylüyoruz şimdi.
evet.
Bunu en, en ideali bu nedir? Ee, mesela çok nazik erkekler ne yaparlar? Sofra hazırlamış başka yiyecekler var. Geçiveririz ona. Geçiveririz ona. Ee, zaten o kendisi de yediği için yemeği yapan eş farkında olacaktır.
Farkında olacaktır onun.
Ya bugün şey, tuzlu olmuş biraz.
Yani ağzından burnundan getirmeye gerek yok onu, değil mi?
Ya önemli değil. Tabii önemli değil. Yani Allah Allah'ın ikramı yiyecekleri o kadar bol ki.
Hocam diyelim ki çocuğumuz da e, Yanlış istemediğimiz hareket yapıyor, yaptı, kızacağız. Daha doğrusu onun onu yapmasını istemeyeceğiz.
Evet.
Yani dediniz ya, her hareketini övmemize gerek yok, sürekli iltifat etmemize gerek yok. Bu sevgi demek değildir.
Evet.
Yani şimdiki gençler böyle de sanıyor ya, evladı sevmek her dediğini yapmak demektir gibi zannediliyor.
Evet.
Peki bunu nasıl ifade etmeli? Anne ya da baba?
Bu şimdi e, biz zaten şöyle diyelim, genel söyleyeceğim bunu. Yani oraya çok kaymamak için, çocuğa çok kaymamak için e, biz zaten çocuklarımızın olumlu taraflarını ortaya çıkarıyoruz. E, yani o, o andaki duruma göre sen bu yaptığın hareketi beğeniyor musun? Misal. Yani bu konuda ne düşünüyorsun? Beğeniyor musun? Gibi bir sözle çocuğumuzu düşünmeye sevk edebiliriz. Çoğu zaman insanları biz düşünmeye sevk etmiyoruz. Yani şöyle hatalarıyla yüzleşmeyle baş başa bırakmıyoruz. Yemeği sürekli dikkatsiz pişire, pişiren bir hanımefendiye olan davranışlarımız onun kendi hatalarıyla yüzleşmesine sebep olacaktır. Yani e, annenden bunu mu öğrendin? Yıllardan beri aynı şeyi yapıyorsun. Bir yemek pişirmesini öğrenemedin tarzındaki e, davranışlar düzelmeye sebep olmuyor.
Evet.
Olmuyor. Bu nedir? Geçiveriyoruz bir, bir şeye. Ya bir yumurta kırıverir misin? Veya zeytin peynir. Acımızdan öleceğiz biz. Hele yaz günlerinde. E, domates, salatalık bir iki şey doğrarsın yersin ya. Yer kalkarsın. Ne oluyor?
Ya sen güzel yemek yapıyorsun. Bugün de şu başka şunu dene, bunu dene gibi yönlendirmek de mümkün.
Evet. E, tabii tabii. Yani e, bir de şun, e, şundan e, pişirebilirsin gibi e, sözler söylemek herhalde faydalı olacak. Yoksa e, biz eşimizi e, rencide ederiz. Yani şöyle ifade edeyim ben. Ricalar takdire dönebilir.
Evet hocam.
Ricalar. Yani şunu arzu ediyorum. E, eğer e, bu akşama e, diyelim ki e, uzun süreden beri sevdiğimiz bir çorba, e, bizim memleketimizde tarhana çorbası çok meşhurdur. E, bu e, ne vardı? Arabaşı. Misal yani.
Evet, bazı yörede veya işte içli köfte gibi.
E, bazı yörelerde, sahil kesimlerinde bizim e, Yozgat sahip çıkıyor ama e, bizim Fethiye'de mesela arabaşı çok meşhurdur.
Evet.
O Mersin bölgesinde, Antalya yöresinde de tabii o oralarda oralarda da meşhurdur mesela.
Öyle mi? Yozgat'ta bilirim. Hmm.
Ya çoktan beri e, arabaşı yiyemedim. E, sen de güzel yapıyorsun. Yani bu buradaki e, Ricanın, isteğin arkasında takdir yatmaktadır. Yani biz senin yaptığın e, yemeği beğeniyoruz. Burada işte e, biraz önce söylediğimiz gibi e, karşımızdaki insanı sürekli övgü bekleyen bir insan haline getirmemeliyiz. Yani e, yani bu ailede dozajını iyi bilmek, ay- ayarlamak gerekiyor. Hep pof pofla, öyle diyorlar ya, hep övgüyle e, adım atması, bu çocuklarımız için de geçerli.
Bu doğru bir şey değil.
İş yerindeki çalışanlarımız için de bu geçerli. Her yerde insanlar, ya sen iyi yapıyorsun bu işi, ikide bir, üç güne bir, hemen her gün, ya bu böyle olmaz. Yani e, biraz e, dengeyi güzel kurmakta fayda var.
O zaman insan hatasını da göremez.
Hay, tabii.
Yanlışını da göremez.
Evet.
Hani bir söz var hocam. Söz ola ağulu aşı, söz ola kese savaşı.
Evet.
Hitap ve söz ne kadar önemli.
Şimdi şeyi bir kere şunu bilmeliyiz. Ee, sözler, o avulu aş. Neydi bir de?
Söz ola kese savaşı.
Ha, kese savaşı. Yani bu Yunus Emre'nin bu güzel sözleri ne yapıyor? Ee, çok e, bir önemli gerçeği ifade ediyor. Ee, ne yapıyor? Söz beynimizi etkiliyor.
Evet.
Beynimizi etkiledikten sonra adeta bütün vücuda sirayet ediyor. Ee, yani bir kötü söz duyuyoruz, yığılıp kalıveriyoruz.
Ağulu aş gibi, evet. Evet, tesir ediyor.
Yığılıp kalıveriyoruz. Ya söz orada durmuyor, dikkat edelim. Yani beynimize geldi, oraya girdi, orada bir yerde bekliyor. Hayır, hayır öyle değil. Yani ayaklarımı etkiliyor, ayaklarım beni taşımaz oluyor.
Tüm vücudu etkiliyor hocam.
Değil mi?
İnsan psikolojisini alt üst ediyor.
Tabii. Yani yıkılıyoruz. Evet. Yıkılıyoruz adeta, böyle bir şey oluyor. E, yani Allah Allah Teala bize tebessümü vermiş, ağlamayı vermiş. E, güzel bir sözü duyduğumuz zaman yüzümüz gülüveriyor. Yüzümüz gülüveriyor.
Hı hı.
Evet, işte bu e, ben esasında bunu e, hadisleri incelerken şunu anlıyorum. E, peki hani bu riyaya sebep olmuyor mu? E, dal kavukluğa sebep olmuyor mu bizim anlattıklarımız gibi akla gelebiliyor. Hani zaman zaman söylediğimiz Peygamber Efendimizin bir hadisi var. Ee, birisi birisinden bahsediyor da e, onu e, sevdiğinden, takdir ettiğini ifade ediyor. Peygamber Efendimiz de e, onu kardeşine söyledin mi?
Ha, yüzüne karşı söyledin mi?
Evet. Yüzüne karşı söyledin mi?
Evet. Evet.
Söylemedim. O zaman söyle.
Bunun tersini biliyoruz oysa.
Hayır.
Değil mi? İnsanlar birbirinden bunu esirgiyor.
Bu, bu, bu çok bilinen, çok da örnek verilen bir hadistir.
Yüzüne söylemeyin diye. Evet.
Yani bunun iyi bilinmesi gerekiyor. Bu e, mesela ne olabilir? E, ya bu duyuyorum kardeşim. Sen emekli olmuşsun. Emekli olmuşsun ama e, hiç emekli gibi değilsin. Eskisinden fazla çalışıyorsun. Hayır kurumlarına yardım ediyorsun. Altında araba, altında araba. E, duydum bunu ben. E, gidiyormuşsun lokantalara. Çünkü artan yemekleri çöpe döküyorlar. Bazı lokantacılar fakire fukaraya ulaştırıyor. Sen bunu duy- duydum, e, alıyormuşsun, fakirlere dağıtıyormuşsun. Adeta abone gibi onları öğren, öğrenmişsin, dağıtıyormuşsun. Tebrik ederim. Allah güç kuvvet versin. Hatta ben sana bir daha, bir fakir daha söyleyeyim. Yol üzerinde. Ona da uğra. Biz bir fakir söyledik, o bir fakir daha bulmaya çalışacaktır. Adam ne yapmış? Emekliliğini altın gibi değerlendiriyor. Şimdi ya benim zaten yaşım gelmiş yetmişe diyor adam şimdi. Allah bana güç kuvvet de vermiş. Ben bunu yapıyorum. E, takdiri, bunun sevabını Allah verecek. Kimseden takdir beklemez. Beklemesin, öyle diyelim biz. Ama ben takdir edersem ne olur?
Evet. Artırır, azmini artırır insanı.
Ben takdir edersem ne olur? Aynı şekilde emekli olmuşuz. Eşimiz bir yere koşuyor. Ben bir yere koşuyorum. Ondan sonra hasılatı akşam üzerindeki geldiğimiz zaman yaptığımız yorgunluğun hasılatını konuşuyoruz. Ya sen beni geçmişsin bugün.
Hocam yahut çok tebessümlüsün. Hep güler yüzlü bir insansın demek.
Evet.
Ya çok temiz giyinen bir insansın. Çok hoşuma gidiyor senin bu temizliğe verdiğin önem. Muntazam konuşan bir insansın. Ehli hizmetsin vesaire. Bunun gibi pek çok vasıfları vardır. Pek çok kardeşimizin.
Bunu, bunu denediğimiz zaman tamam ben en büyüğüm, benim gibi giyinen yok, benim gibi yakışıklı yok falan filan diyecek hali yok insanların, demezler.
Yok, usulünce söylenirse herhalde, değil mi? Evet, evet, değil mi? Evet.
O insanlar, yani biz ölçülü konuşursak karşıdaki insan da ölçüyü kaybetmeyecektir.
Ölçülü konuşursa.
Bunu unutmayalım.
Evet hocam, çok doğru.
Evet değerli dostlar, şimdi kısa bir aramız var. Kısa aramızdan sonra ailede eşler arasında övgü ve takdir sözlerini konuşmaya devam edeceğiz. Sizden gelecek telefonları da bekliyoruz biliyorsunuz ikinci bölümde. üç yüz on iki alan kodumuz, üç yüz kırk bir yirmi kırk telefonlarımız. İkinci bölümde bir de röportajımız var değerli dostlar. Eşler arasında övgü ve takdir sözlerini konuşacağız inşallah. Şimdi aramız.